Evet sevgili Habererk takipçileri, bugün Ülkücü'nün seyir defterine Almanya'nın Bonn eyaletinin Köln şehri, değil mi?
Evet.
Oradayız. Bugün Almanya'da genel seçimler var. Onun için bu videoyu yapıyorum. Şimdi Türkiye'de seçim olduğunda biliyorsunuz dağ taş, çevre pislik içinde, bayraklar yerlerde, kağıtlar efendime söyleyeyim her yere yapıştırılmış. Sonra onları kazıtmak için çok ciddi manada emek ve masraf gerekir. İşte gerilimler falan. Şimdi Almanya'dayız. Almanya'da Almanya vatandaşı bir ülküdaşımızla beraberiz. Ali Koçali ile. Biraz önce oyunu kullandı. Oyunu nereye kullandığını da soracağım kendisine. Ama benim burada dikkatimi çeken husus bir genel seçim var. Değerli ülküdaşım Cemal Öztaş kameramanlık yapıyor. Şöyle bir çevir yola, bir bak bakalım. Hiç genel seçim havası var mı? Şöyle bir bak. Bir de şöyle arkaya doğru yavaş yavaş dön 360 derece. Evet, evet. Evet. Şimdi bize doğru gelirsen Cemal'cim. Şimdi Ali Bey aynı zamanda burada iş adamı. Çok değerli bir Türkiye sevdalısı kardeşimiz. Şimdi konuştuklarımı duydun.
Evet abi.
Yani niye siz heyecanlı değil misiniz? Almanya'da seçimin bir anlamı yok mu? Demokrasi böyle sıradanlaşmış bir iş mi de? Neden böyle? Yani bu ayrıca güzel bir şey. Parantez altına alayım da.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Belediye daha önceden Alman vatandaşı olan, seçime hak kazanan insanlara mektup gönderir. İsteyen mektupla oy kullanabilir. İsteyen bizzat bulunduğu bölgedeki en yakın okullarda oy kullanabilir. Burada kimse de Türkiye gibi heyecanlar, yerleri kötüleme, bayraklar asma, dövüşler, kavgalar, burada öyle bir şey yok. Herkes gider. Burada kime soramazsınız yani siz hangi partiye oy verdiniz? Bunlar için çok ayıptır yani.
Ha.
Giderler herkes çocuğuyla birlikte ve oyunu kullanır gelirler. Bugün biz de Köln eyaletinde Serap Güler diye bir kızımız var. Hristiyan Demokratik Parti'de daha önce de görev yapmıştı. Türklüğümüz açısından gerçekten bizlere faydası olan bir kardeşimiz. Biz bugün onu destekledik.
İnşallah tanışırız bir gün onunla da.
İnşallah çok değerli bir insandır. Beyi de Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyor. Kendi Azeri'dir. Türkiye sevdalısıdır. İyi bir kardeşimizdir ve daha önceki hükümetlerde de görev almıştır.
O zaman senin oy rengin belli oldu.
Ben Hristiyan Demokrat Parti'ye verdim ve bu bölgenin de aynı zamanda yönetimindeyim ben.
Öyle mi? Tebrik ediyorum.
Hristiyan Demokrat Parti.
Bir ülkücünün böyle sosyal sorumluluk üstlenmesi ve bulunduğu ülkede doğru işlere katılması alkışlanacak bir şey. Tebrik ediyorum.
Şimdi mektup yazarak oy kullanan dediniz de, yani peki o mektuplarda hile hurda, bu seçimlerde oyları çal, yok o mühürsüzlü mühürsüz falan, burada öyle şeyler var mı?
Yok. Şimdi burada öyle bir şeyler yok. Şimdi mesela sandık kurulu başkanları vardır. Bazı Türk arkadaşlarım, hatta benim çalışan bir arkadaş bugün Köln merkezindeki bir yerde seçim kurulu başkanı. Yani burada kimsenin aklına da gelmez. Öyle herhangi oy basın, şunu yapın diye şu ana kadar öyle bir şaibe de yok.
Ha, Almanlar onun için mi bizi kıskanıyor? Yapamıyorlar böyle şeyler demek ki. Bu espriyi de yapmadan gidemeyeceğim.
Demek ki evet.
Yani şimdi Atatürk'ün bize muhteşem mirası Cumhuriyetimiz ve demokrasi, hukuk devlet şeyimiz yanı sıra muasır medeniyet demiş. Yani ne demiş? Muasır medeniyet şu. Rahmetli Mehmet Akif Ersoy'u Avrupa'ya gönderiyor Atatürk. İncele bak diyor, yani bize yarayacak neleri var neleri yok. Akif geliyor. İşte Akif Hoca geldiğinde o gün çok yoğunmuş Atatürk. Yorgunmuş. Almak istememiş ama Akif Hoca ısrar edince hemen kalkmış, kapıda karşılamış. Hocam demiş, yani çok yorgunum, böyle kısa bana anlatabilir misin? Demiş Avrupa'daki ülkelerin işleri bizim, onların işleri bizim dinimiz gibi, yani dinimizin emrettiği gibi. Dinleri de bizim işlerimize benziyor. Yani Avrupa'yı anlatan o muasır medeniyetin ne olduğunu anlamaları açısından bazı böyle örümcek kafalı yobazlar var. Muasır medeniyet deyince biz gavur mu olacağız diye saçma sapan yorumlar yapıyorlar. Sonra buradan kalkıp geliyorlar Türkiye'ye. 1000 euroyu bozduruyoruz. Bir ay şey yapıyoruz. Siz bu hükümeti niye eleştiriyorsunuz? Hain misiniz diyenler şimdi geliyor diyorlar ki ya 1000 euroyu bozduruyoruz, bir haftada bitiyor, ne yapacağız? Niye böyle oldu bura filan falan. Demek ki memleket meselelerine ilgilenirken kişisel çıkarlarımızı değil, toplumsal çıkarlarımızı gözeterek.
Çıkarlarımız Evet.
İşte sizin gibi toplumsal çıkarlara hizmet eden insanların çoğalmasını diliyorum. Avrupa'da ülkücülerin darmadağın ve özellikle muhalif, yani Cumhuriyete sahip, Atatürkçülüğe sahip ülkücülerin sahipsiz, teşkilatsız olduğunu gördüm. Çok üzüldüm. Bu konuda da umarım değerli çalışmalar yaparsınız. Size çok işler düşüyor. Kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcı siz olun.
Evet, biz ondan yana şüphemiz yok. Zaten Türk milletinin, büyük Türk milletinin en büyük kurtarıcısı Türk ülkücüleridir. Türklerdir yani. Bunu başka siyasi görüşten beklememiz bir hata olur, edepsiz olur. Çünkü ülkücüler gerçekten Allah rızası için kendini, milletine ve ülkesine adayan insandır. Karşılık beklemeden hizmet edenler. Bakın bugün İsmail abim geldi. Bu yaşta gerçekten işini gücünü bıraktı. Sırf davamız uğruna, Türklük uğruna gurbet ellerde bir çalışma yapıyor.
O yüzden tüm ülkücülerin İsmail abimin de güzel anlattığı gibi tekrar birlik ve beraberlik içerisinde olup tekrar büyük Türkiye'yi, büyük Türklüğü ve ülkücü hareketimiz temelinde İsmet abi gel.
Teşekkür ederim. Tabii ki görevimiz. Evet, İsmet kardeşim gel. İsmet abim.
Tekrar yaşamamız lazım. Bu vesileyle İsmet abime ve İsmail abime çok teşekkür ederim.
Tamam. Rica ederim. Bakın ben akşam orada sohbet yaptık değerli arkadaşlarımızla. Bu davaya Avrupa'da çok hizmet etmiş önderlerimizle. Özellikle Sebahattin Öztaş amcamız diyelim, yaşı bizden büyük. Onu tanımak, onunla buluşmak şerefine nail oldum. Adam 80 küsur yaşında, baktım ki yani beni adım adım takip ediyor. Bana beni anlattı. Yani daha büyük bir sorumluluk yükledi. Her şeyime daha dikkat etmem gerektiğini anladım. Yani dışarıdan biz kendimizi bilmiyoruz. Yani insanlar bizi örnek alıyor, takip ediyor. Dolayısıyla ülkücülerin ön safta olanları buna dikkat etmeli. Yani şöyle bir duygu yok yani. Ya ona kızdım, bıraktım, eve çekildim. Bir de ev ülkücülüğü çıktı. Bizim balkoncu Yaşar Yıldırım vardı. Cezaevinden çıkınca motor indirdi. Efendim biz balkondan seyredeceğiz falan falan diyordu. Sonra bizim rahmetli Metin kısa bir süreliğine bir tepki göstermişti. İşte ülkücülük eve çekilmek, ülkücülük eve çekilmek değil. Balkona da çıkmak değil. Yanlışa karşı koymaktır. Her şeye rağmen, her durumda hizmet etmek. Beni davet ediyorsunuz, geliyorum. Dünyanın birçok yerinde bulunuyorum. Yani şu 2 ay içerisinde Amerika'da, Rusya'da, İngiltere'de, Avrupa'nın çeşitli yerlerinde ve Türk dünyasında oluyorum. Her gittiğimde bana soruyorlar, nasıl yorulmuyor musun? Hayır, daha çok enerji alıyorum. Niye? Gerçekten inanıyorum. Bir hesabım kitabım yok. Yani milletvekili olmayı bir yana bırak, 50 yıldır mücadele ediyorum. Muhtar azası da olmadım. Çok da şikayetçi değilim. Ama vefalı olsaydı bizim hareket iyi olurdu yani. Ona da itiraz etmezdik. Ben size çok teşekkür ediyorum. Zaman zaman Avrupa'dan, zaman zaman bölgeden bize güzel veya da ders almamız gereken haberleri gönderin lütfen. İsmetciğim, sen Bulgaristan'da çok etkinsin. Bir Samsunlu hemşerim olarak. Burada da çok etkinsin. Gururla duydum sivil toplum örgütlerinde dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen devlet büyükleriyle devamlı muhatap olan ve ülkücü vizyonu oralarda temsil eden bir kardeşimiz olarak senden gurur duydum. Diyeceklerini vardır, bir mesajım vardır.
Tabii ki bizim de aidiyet duygumuz tamamen yani çocuk yaşlarda ülkü ocaklarında aldığımız altyapıyla hala da damarlarımızda dolaşıyor. O altyapıyı hiçbir zaman vermedik.
Çok güzel. Çok güzel.
Aidiyet duygumuz da hiçbir zaman Taviz vermeden devam ettiriyoruz. Yani
Onu görüyorum.
Birçok engellemeleri, bunun yaptığımız aksiyonlar karşısında birçok engellemelere uğruyoruz. Ama yani buna rağmen biz şey vermiyoruz, ödün vermiyoruz.
Çok güzel.
O yüzden memleketteki büyüklerimizden de bunu bekliyoruz. Yani öyle uçtuk, kaçtık, büyük Yani büyük devletiz falan da kardeşim, şurada Avrupa'da gerçekten öksüz yetim bir Türk milleti var.
Korkmayın diyorsun.
Yani onların yaralarına parmak basacak, bizi temsil edecek. Ben demiyorum buradan temsilci çağırıyorlar ama gerçekten bizi temsil edenleri çağırmıyorlar. Affedersin yani parası olanı çağırıyor, şunu olan. Ya bir de halkın, gerçek halkın.
Şimdi çok özür dilerim, çok haklı, altını çizmem gereken bir yer var. Evvelden Avrupa değerliydi. Niye? Siyasi partilere para yardımı yoktu Türkiye'de. Bura para kaynağıydı. Herkes buraya gelip aman sizi okşarlardı. Şimdi partilere para yağıyor. Avrupa'nın önemi bitti. Ya çok ayıp bu ya. Ya biz hem Türk milliyetçiyiz hem Turan dünyası diyeceğiz. Hem de 6 milyon yaşadığı Avrupa Türklüğünü ihmal edeceğiz. Bu yani affedilmez bir şey ama beni konuşturmayın. Siz konuşun. Gidin masalara vurun yumruğunuzu. Öyle babalarının tarlası değil kimsenin bu siyaset arenası. Türk milletine ait değerler oralar.
Ya zaten sıkıntı orada. Yani sorgulayan, araştıran hemen hedef tahtasına konuluyor. <coughs> Mahalle baskısı altına alınıyor.
Evet.
Ama biz vazgeçmeyeceğiz. Yani.
Evet, çok teşekkür ederim. Beni konuk ettiniz, konuk ediyorsunuz. Böyle güzel örnekler görüyorum. Zaman zaman Avrupa'ya geliyoruz, gelmeye devam edeceğiz. Siz de yine Türkiye ile irtibatınızı bu şekilde sürdüreceksiniz. Çok teşekkür ederim. Selam ve saygılar Köln'den.
Tanrı Türk'ü korusun diyeceğiz.